Selam herkese, ben Damla. Bugün sizlerle beraber olacağız. Belki birkaç gün beraber olacağız. Bunu çok planlamadım. Sabahtan beri bir koşuşturmacadayım. O yüzden sizinle konuşamadım. Ee, sabah kalktım, bir güzel duş <laughs> aldım, kahvaltımı ettim. Ee, daha sonra bilgisayarın başına oturdum ve e, yaklaşık iki saattir falan böyle işlerimle ilgileniyorum. YouTube'da video koydum. Daha sonra onun duyurusunu Instagram'da çıkmaya çalışıyorum. Sonra Daha sonra etkinlik için aramalar vardı. Onu bitirdim. Grubunu kurdum. Daha sonra linkini e, hem konuğa hem öğrencilere paylaştım. Sonra grupta malzeme şeyler karışık. <laughs> Kısaca böyle etkinlikle ilgili şeyler yaptım. Bugünkü etkinlik için çok heyecanlıyım aslında. O yüzden e, videoyu başlatmak istedim. Onaranlar Kulübü ile bir etkinlik düzenliyoruz. Kağıt atölyesi. Sebahat Karcı kağıt sanatçısı denir sanırım. Onunla birlikte bir etkinlik düzenleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ee, güzel geçecek inşallah. Etkinlikle ilgili işlerim bitti. Sadece biraz erken gireceğim etkinliğe. Hani saatinden daha erken giriyoruz. Zoom'da her şeyi halledebilmek için. Onu beklerken de maketim var. Ee, onu yapmak istiyorum aslında. Bu aralar böyle bir depresifim. Yani bilmiyorum ama bir şey yapasım gelmiyor. Ödevleri yetiştirmek istemiyorum, ödevlerle uğraşmak istemiyorum, dinlemek istemiyorum, kendime zaman ayırmak istiyorum ama ayıramıyorum. <laughs> Böyle çok depresif bir haldeyim. Aslında yani yaptığım şeyleri seviyorum aslında ama bilmiyorum. Bu ara bu sanki böyle bunlarla ilgilenmek istemiyorum gibi geliyor. Ödevlerle uğraşmak istemiyorum, ders dinlemek istemiyorum. Belki de dönem sonu yaklaştığı için biraz biriktiği için de olabilir. Çünkü aynı zamanda şeyi de düşünüyorum. Son iki hafta e, bizim final teslimlerimiz olacak. Yani maketlerimizi, işte çizimlerimizi falan revize edeceğiz ve tekrar teslim edeceğiz. Yani onları düşündükçe böyle üstüme daha da bir yoğunluk geliyor. Yani bilmiyorum. Öyle. Çok <laughs> çok kötü başladım videoya yani. Bu nasıl bir video?
Şimdi maketim için birkaç insan hareketi şekli seçmem gerekiyor. Biraz da onlara bakacağım. En azından etkinliğe kadar neyi çizeceğimi belirlersem çizmesi hızlı hızlı yaparım diye düşündüm. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Ayarlaması falan. Öyle bakalım bu hafta, yani bu, bugün nasıl geçecek? Bu hafta nasıl geçecek? Uzun zamandır size proje anlatmıyordum herhalde. Size bir anlatayım ne yapıyoruz. Duvar oluşturmamızı istediler. Burada zaten ölçüleri belli. İşte altı metre, sekiz metre ama biz bunu bir bölü yirmi ölçeğinde maketini yapacağız. İnsan hareketlerini ele aldığımız bir konu. Ee, ve bir insan da bu dik duvarı, bu yuvarlakları, boşlukları veya şöyle, e, dik duvarları kullanarak nasıl tırmanabilir? Bunları, e, göstereceğiz makette. Böyle bir maketi yaptıktan sonra bunun üstlerine asetatla insan, e, yapacağız ve bunun için de böyle bir siteden yararlanıyoruz. Şöyle göstereyim. Mixamo, e, sitenin adı. Böyle karakterler bölümünde değişik karakterler var gördüğünüz üzere. Şu animasyon bölümünde de ne seçmek istiyorsanız, mesela böyle insan hareketleri tek tek şey yapıyor. Biz bunları da bu duvara şöyle işleyeceğiz. Mesela ilk böyle tutunuyor. Daha sonra ilerledikten sonra biraz havaya atıyor. Biraz duruyor. Böyle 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 kısa kısa durdurup bu sekansları çizeceğiz ve bunları maketimize yapıştıracağız peş peşe. Yani kısacası sonunda bir duvar ve bu duvarı tırmanan insan olacak. Sadece onun sekanslarını ayrı ayrı asetatla göstermiş olacağız. Böyle bir ödevimiz var. Bu ödev devam edecekmiş dönem sonuna kadar. Proje dersinin son proje ödevi. Biraz eğlenceliye benziyor ama çok uğraştırıcı. Böyle. Görüşmek üzere. <laughs> Şimdi etkinliğimiz başlayacak. Ben de sabahtan zaten böyle yılbaşı konsepti olduğu için kırmızı bir şeyler giymiştim. Yani bu arada etkinlikte ne yapacağımızı söylemedim galiba. Kağıttan yılbaşı süsleri yapacağız. Böyle kafa dağıtmalık bir etkinlik olacak. Bakalım nasıl geçecek. <laughs> Yine heyecanlıyım. Kıyafet değişikliğiyle karşınızdayım. Etkinlik ne kadar sürdü ya? Biz kaçta başladık? üç. üç gibi falan başladık. beş gibi falan bitti. Hani en fazla beş buçuğa kadar falan sürmüştür. Çok e- eğlenceliydi. Şöyle yılbaşı süsleri yaptık. Şöyle. Böyle ağaç, bu biraz kaydı şaftı bunun ama İşte böyle ara kartlarla bir de şöyle bir yılbaşı ağacı yaptık. Çok tatlıydı böyle ve e, Onaranlar Kulübü ve Sebahat Hanım gerçekten çok tatlıydı. Ufuk Bey ve Sebahat Hanım. Arkadaşlarla da konuşunca böyle şeyi özlediğimizi fark ettik. Ödev e, yetiştirme stresi olmadan bir şeyler üretmeyi özlemişiz yani. Gerçekten bunu fark ettik ve e, çok iyi geldi. Hiç bitmesin istedim. Hep orada kalalım istedim. Çünkü etkinlik bitince geri ödevlere döneceğimi biliyorum. <laughs> Hiçbir şey yapasım yok. Gerçekten bu ara hiçbir şey yapasım yok. Ama yapmak zorundayım. Çünkü yani sıktım sıktım <laughs> geldim sonuna kadar. En azından notlarda falan düşüş olmasın. Çünkü bir tane notumu düşürsem başından beri yaptığım sanki emeklerim boşa gidecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden onun için canımı sıkıyorum. Böyle bırakmak istemiyorum. Etkinlikten sonra bir de annem evi süpürüyordu. Hemen ben ona yetiştim, süpürdük, sildik falan. Evin temizliği de bitti. Sadece bu oda hariç. Bu odayı da bilerek bıraktım. Çünkü şu an projem var. Ortada bir yerde strafor ve duvarım var. <laughs> Onu halletmem gerekiyor. O proje bitene kadar da bu odaya girmeyeyim dedim şimdi. Yine kirleteceğim çünkü. Yemek hazırlanana kadar ben yine bu asetatlarla insanları biraz halledeyim. Yemek yerim. Yemekten sonra çalışırım. Ondan sonra akşam yine kulüpteki arkadaşlarımızla buluşacağız. Onun için de heyecanlıyım. Böyle arkadaşlarla buluşmayı ekstra bir öncelik tanıyorum. Çünkü gerçekten evde bunaldım ve kafamı dağıtacak insanlar arıyorum. Dün akşam mesela arkadaşımla Netflix'te hani film izledik ve çok ihtiyacım varmış. Ama bir yandan da mesela film izlerken bile ödevimi düşünüyorum. Ödevimi nasıl yetiştireceğim, nasıl yetiştireceğim? Hani yapmadıkça da bunun stresine giriyorum. Ya verir vermez direkt yapacağım ki verir vermez direkt yaptıklarında genellikle ödevim yanlış çıkıyor. Çok konudan konuya saptım. Neyse ben şimdi o insan çizimi yapayım. Yemekten sonra da en azından asetatlara geçirip kesmesi kalsın ki halledebileyim her şeyi. Görüşürüz o zaman.
Evet, selam. Ben şimdi biraz yaptım. Bunu aldım. O yüzden dedim ki odamı temizleyeyim. Odamı temizledim. Biraz düzenledim. Şimdi havalandırmak için camı açtım. O sırada işte çay demlemiştik. Çayın yanına mısır patlatacağım. Böyle verimliliğim düştüğü zaman hemen kaçıyorum ödev yapmaktan. Hani bir şeylerle uğraşıyorum ya başka bir iş yapıyorum ya da direkt hani salıyorum. Apayrı bir şey yapıyorum. İşte video izliyorum ya da Instagram'da takılıyorum vesaire. Bazen böyle sorumluluklardan kaçmak gibi geliyor ama hani bazen de gerçekten ihtiyacım olduğunu fark ediyorum. Böyle ne kadar işte maket yapıyoruz, hani çok kafam yorulmuyor falan gibi düşünsem de aslında gerçekten çok yoran bir iş. Hani şu ölçüsü oturmadı, şuraya bu olacaktı, şu tasarım işte bu kritere uymuyor falan, bunları düşünürken biraz kafanız yoruluyor. <laughs> O yüzden ben de öyle hissettim ve mısır patlatmaya geldim. Yani <laughs> bu kadar. Böyle daha iyi. Evde sıcaklıyorum. Kombi yanmıyor. Yani yaz ayarında sadece sıcak su var ama altımızdaki ve üstümüzdekiler çok yakıyor ki biz de yanıyoruz <laughs> yani. Ben normalde hani battaniyeyle falan gezen bir insanım ama çok sıcaklıyorum bu aralar. Evde yani bu havada tişörtle geziyorum. Çok alakasız bir konuydu. Bitti sayılır. Yani tam anlamıyla bitmedi. Size yaptıklarımdan bahsedeyim. Şimdi ilk öncelikle gördüğünüz zaten böyle eskiz kağıdına çizdim hareketlere. Şu asetat kağıdı. Bu asetat kağıdının bunu böyle üstüne koyup üzerinden de şu Sharpie ile geçtim. Böyle Sharpie kullanıyorum genelde ben asetatta. Kokusu çok kötü. Çok keskin, lanet bir kokusu var gerçekten. Ama yani çok iyi kalıyor. Ve hani hem kalın hem ince kullanabildiğiniz için daha rahat işleme yapabiliyorum. Hep böyle sabitleyerek işlemleri yapıyorum. Eğer normal bir çizim yapacaksam da böyle hep sabitliyorum bantlarla. Çok daha iyi oluyor. İşinizi kolaylaştırıyor. Bunlar da hareketlerim. İşte mesela sürünmeyi takip ediyor. İşte bu oturuyor, ayağa kalkıyor yavaş yavaş. Burada e, tırmanıyor ve en sonunda böyle oluyor vesaire. Böyle hareketlerim var. Onu da en son yerleştireceğiz buraya. Ben yine kıyafet değişikliği yaptım. Çünkü kulüptekilerle buluşacağız ve böyle erkenden yılbaşını kutlamış gibi bir şey olacağız kendi aramızda. Böyle biraz eğlenelim dedik. Birbirimize hediyeler almıştık. Onları göstereceğiz. Tombala oynayacağız. Biraz kafa dağıtmalık bir hafta sonu oluyor aslında. Bunlarda da bir şey kalmadı. Sadece oraya sabitleyeceğim. Eğer gerekirse bir daha çizer, birkaç hareket daha eklerim ama çok eklemem diye düşünüyorum. Bu kadar da yeter. Zaten hani illa bir şeyler söylüyorlar. Biraz da yaptığımdan emin olup hareket etmek istiyorum. Ben çok konuştum. Kaçırmayayım. Görüşürüz. <laughs> Saat on iki oldu. Yani on ikiyi geçiyor hatta. Biz üç saati aşkındır falan konuşuyoruz. Eğlendik biraz. Güzeldi, kafa dağıttık. Ama oturmaktan yorulduğum için en son şurada yere battaniyemi serip <laughs> yatıyordum. En son öyle kapattım. Şimdi insancıkları şuraya sabitleyeceğim. Ee, ondan sonra da yatarım. Artık yarın görüşürüz. Molaya girdik ve arkadaşlarla ödevi anlama seansımız başladı. Berenin en çok yakışmadığı insan benim galiba. Uf, çok kötü bir bere ya. Tamam, böyle konuşacağım. Ama bereyi hala takabilirim. O konuda çok kararsızım. Proje dersinden sonra e, matematik dersine girdim. Neden, nedense böyle matematik dersine dönem başından beri odaklanamıyorum. Aslında hani gerçekten hani iyi anlatıyor falan ama bilmiyorum, ben odaklanamadım. Dönem başından beri matematik <laughs> pek iyi gitmiyor. Belki İngilizce olmasından dolayı da uzaklaşmış olabilirim. Bilmiyorum. Şimdi annemi bekliyorum. Biraz yürüyelim dedik. Yürüme değil de aslında markete falan gideceğiz. İhtiyaçlar var, onu alacağız. Hani aynı zamanda da bir hava almış oluruz, gezmiş oluruz dedik. Eve geldik. O kadar yoruldum ki, çok yoruldum. Yani hareketsiz kalmaktan artık iki adım attım ve anne yoruldum falan dedim. Annem biraz zorla biraz daha yürüttü ama hani çok yürümedik yine. Yani şimdi akşam yemeği yapıyorum. Onun için şöyle değişik bir şey deneyeyim dedim. Bu soya köftesi karışımı. iki yüz gramlık bir paket ama yarım kilo köfte çıkıyormuş tamamını yapınca. Ben şimdi tek ben yiyeceğim için yarısını yaptım. Şöyle çıkıyor içinden. Buraya kavanoza koydum da. Soya kıymasını sadece böyle tek satıyorlar ama bu öyle değil. Köfte karışımı direkt. Hani içinde böyle kurutulmuş biber, kapya falan koymuşlar. Ben de şimdi yarısını böldüğüm için ona göre sıcak su ekleyeceğim üstüne. Oldu. Yani şöyle emdi yani tüm suyu. Şu an içinde su şey yok. Hiçbir türlü su yok yani. Çok garip oldu. Neyse, ben şimdi bunu böyle on beş dakika soğumaya bırakın demiş işte. Ben bunu böyle bırakacağım şimdi.
Şöyle kalsın. Köftelere şekil verdim. Biraz şiştiler, yani çok da şişmedi. Sonra içine karabiber ve salça ekledim. Sadece ekstra olarak. Biraz renk vermesi açısından da. Ondan sonra onları öyle bir daha yoğurdum. Şekillendirdim. Şimdi yemeğe yakınken kızartacağım. Babam geldi. Babamın iş yeri hep böyle yılbaşında işte Çocuklar Bayramı'nda falan böyle koliler getirir. İşte Çocuklar Bayramı'nda mesela çikolata paketi gönderirler böyle koli şeklinde. Ramazan Bayramı'nda işte böyle erzak gönderirler. Öyle şimdi de yılbaşında genel çerez gönderiyorlar zaten. Yine çerez çıkacak. <laughs> Biliyorum, her sene artık ezberledim. Yine klasik çerezlerimiz. Fıstık çıktı. Kuru üzüm çıktı. Fındık. Biz zaten Orduluyuz yani fındığın alası bizde var ama kavrulmuş olunca hazır gelince güzel oluyor. <laughs> Leblebi, kabak çekirdeği, Antep fıstığı. Aa, Türk kahvesi göndermişler ilk defa. Hmm, tüh ya, keşke bugün almıştım. Kabuklu fıstık vermişler. Keşke bugün almasaydım. Ve çekirdek. Bunların hepsini yiyeceğiz şimdi. E, yemeğimi yedim. Köfte şöyle oldu. E, şeklini verdim. Bir tarafını kızarttım. Ters döndürürken dağıldı. Ben mi tutturamadım kıvamı yoksa sonradan salça eklediğim için falan mı? Tam çözemedim ama sonra ben onu hani dağıttım. Şekil vermeden karışık bir şekilde kavurdum. Yani iyiydi tadı. Of muazzam diyemem çünkü sebzeli bulgur pilavına benziyordu. Geri kalanını da zaten şey deneyeceğim, o kıvamını tutturup tam köfte gibi yapıp yemeği deneyeceğim. Bugün yine böyle takılırken İTÜ'deki bazı kulüpler toplu bir duyuru yayınlamış bu online eğitimin yoğun geçmesiyle ilgili. Gerçekten e, İTÜ'de şu an çok yoğunluk var. Yani şöyle söylüyorum. Evet, ben de birinci sınıf olduğum için lisanstaki normal yoğunluğu bilmiyordum normalde. Ama üst dönemlerimize sorduğumuzda hani gerçekten yoğunmuş sizin zaman falan diyorlar. Hani bu sadece Taşkışla için de geçerli değil. Diğer mühendislik okuyan arkadaşlarıma da soruyorum. Onlar da her hafta işte raporlar, quizler, ödevler, vizeler falan, onlar da çok yoğun. İnsanların sosyal hayatı yok. Yani ben geçen hafta mesela danışman hocama sordum ve evet farkındayız bu yoğunluğun falan dediler ama hani bir şey yapan yok bu konu hakkında. Hani neden yaptıklarını bile bilmiyoruz. Ee, İnsanlar gerçekten bıktı ama bu durumdan. Ö- öğrenciler çok yıprandı yani bundan. Ee, gerçekten çok iyi bir tatile ihtiyacımız varmış yani. Bunu anladım. Umarım e, ara tatilimiz iyi geçer. Şu yılbaşı tatilinden bile çok ümitli değilim aslında. Ödev verecekler diye düşünüyorum. Böyle. Görüşürüz. Bay bay.
Yağı saçımda bir, bir buçuk saat falan beklettim. Öyle şimdi yıkadım. Dersteydim o sırada. Derste normalde iki saat sürüyor ama hoca erken bitirdi ve bir saat sürdü. Çok mutlu <laughs> oldum. Bugün Allah'ım çok mutluyum. otuz bir Aralık günü e, tatil olacakmış. Dersler, sınavlar iptal. Çok mutlu oldum. Çünkü e, o gün proje dersim var ve o günün de dersi işledikten sonra yılbaşına böyle ağır baba ödevler verirler diye düşünüyordum. Tatil olduğu için o kadar rahatladım ki şu an çok daha mutluyum. Annemle çarşıya gideceğiz. üç haftadır evden çıkmıyorum ve iki gün üst üste çıkacağım tuttu. Onda da videoyu çekiyorum. Ödevlerin bir tanesini unutmuşum. Aslında unutmadım da fotoğraf çektim. Onun için çerçeve yapmam gerekiyor. Şimdi onu yapacağım. Buraya malzemelerimi aldım. Ama salona taşıyacağım bunları. Salonda çizeceğim. Çünkü burada T cetvelini kullanamıyorum.
Çift kalem gitmemeye çalış kızım. Ona göre kalem seç.
Ama kırıldı işte ucu.
Bir daha aç.
Bitti işte, bu kadardı baba. Çerçeveyi yaptım. Ee, şu ölçüleri falan hepsinin ölçülerini verdiler bize. Ama e, ben şu Şölerin kağıdını, şu kağıdını kullanıyorum. Bu otuz beş elli kağıt diyor ama yani bu otuz beş elli kağıt değil. Şu açısını şöyle ölçüyorum. Saçma bir ölçü çıkıyor. Şurası bile otuz beş değil. Hani bazen şu kırpma yerinden dolayı elli tutmayabiliyor bazen bu şey. Ama en azından bari şurası otuz beş olsaymış yani.
Ona göre kendim e, yeniden şey yapma yapıyorum, ölçülerini yapıyorum işte o yüzden. Şu şöllerin yine özelliği şuralarında yazıyor, şöller yazıyor. Yani şey diye aldım ben, denememiştim şöller bir de iyi diye aldım ama yine de böyle eksileri oluyor. E, çizimden sonra ben biraz oturdum, daha sonra arkadaşlarımla film izledim. Bir arkadaşımın aynı zamanda ödeviydi. Yani etik dersinin ödeviymiş. E, filmi izledikten sonra da biraz yorumladık kendi aramızda. Biraz sohbet ettik. Şu an saat geç oldu. Bir buçuğa yaklaşıyor sanırım. E, ben de yatacağım. E, ama aynı zamanda bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.